Hoş geldin Andancığım. Gel. Yok. Ben vaktinizi almayayım. Bunları vermek için geldim. Bunlar ne? Kemal'in bana verdiği hediyeler. Aşk olsun Andan. Hediye geri verilir mi? Hadi gir de konuşalım. Gerçekten gerek yok. Hem eve dönmem lazım. Handancığım lütfen hadi geç içeri. Peki. Bari Zühre anne, hani, Zühre teyzeye de bir hoşça kal diyeyim. Sen otur, annem yukarıda haber verip geliyorum. uğraşacağım uğraşacağımı şaşırdım. Darma duman olduk. Yanımda olacağıma söz vermişti. Tek başıma kaldım. Buradayım işte baba. Buradasın da bir faydanı göremiyoruz. Kendine bir çeki düzen ver. Sonra da kardeşine. Ben onunla konuştum baba. Pek bir şey yaramamış. Bir gece kondulunun peşine takılıp gitti. Ne yer, ne içer. Yardım teklif ettim ama kabul etmedi. Bir de gururlu. Hem kekeme hem geveze. Bana bak, sakın para falan teklif etme. Anlasın kıymetimizi. Bizim tek kıymetimiz para mı baba? Haklısın. Konuş onunla. Abiylik yap. Benim düştüğüm hataya düşmedi. Aklını başına toplasın. İkinci bir Feride vakası yaşamak istemiyorum. Nereden bulursunuz kendinize uygun olmayan bu kızları anlamam ki. Tamam. Ben konuşurum Kemal'le. Cüneyt abi. Evet dinliyorum Berat. Ee, abi biz bugün Kemal'e Bahar istemeye gideceğiz de. Ne? Evet. E, ben düşündüm ki yanında ailesinden birisi olursa iyi olur. Çocuğun kolu kanadı kırık kaldı be abi. Gelir misin? Bilemiyorum Berat. Biraz başına buyruk davranıyor. Sence bu yaptığı doğru mu? Yaşamadan bilinir mi be abi? Seviyor işte. Ben söyledim, benden çıktı artık. Gerisi sana kalmış. Anladım. Aradığın için sağ ol. Görüşürüz. Hoş geldin kızım. şey Ben çok vaktinizi almayacağım. Kemal'in bana verdiği hediyeleri getirdim. Yok canım, imkanı yok almayız. Hem lütfen bunları burada bırakma. Yok, hayır. Böylesi daha doğru. Handan. Kızım bak biz seni severiz. Bunları sadece Kemal'in hediyesi olarak görme. Ayrılmış olsanız da sen yine de bizim Yalan söylediğini düşündüğünüz, güvenmediğiniz bir insanı nasıl sevebilirsiniz ki? Handan ne olur yapma. Canım, sen bizi yanlış anladın. Öyle mi? Hamile olduğuma inanmayıp doktora beraber gidelim demedin mi Yıldız abla? Ama senin bu ara psikolojin hiç iyi değil. Ben deli değilim tamam mı? Hamileyim. Bana kibarca ne demeye çalıştığınızı çok iyi anlıyorum. Yazıklar olsun size. Keşke bana sırt çevirmeyip güvenseydiniz. Çok kırdınız beni çok. Handan kızım. <laughs> i̇yi günler. Hoşça kalın, iyi günler, hayırlı olsun. Nereye kayboldun yapacağım Ha şey, e, bir arkadaş aradı da onunla konuştum. Sen çiçekleri aldıysan tamamdır ya hadi. Tamam olur mu ya, yüzükleri almadık da. Hadi gel şuradan alalım. Ha, tamam sen al zaman onu. Tut bunu ben minibüsü getireyim geleyim. Yalnız mı bakacağım? Ben ne anlarım abi Ali Aslan falan. Ya sen benim kardeşim değil misin? E Bahar da senin kardeşin sayılır. Hem bak yuva yapanın yuvası olurmuşlar derler hadi. Hadi. İyi peki. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz Aa, alyans bakacaktık da. Tabii efendim bir saniye hemen çıkartayım. Buyurun efendim, deneyin. Şey e, ben değil, arkadaş için. Pardon efendim, buyurun. Damat benim. Takmaya gerek yok ya, şöyle bir baksak yeterli. Nasıl Berat? İyi, güzel. Bir de şuna bakabilir miyim? Nasıl? Bahar beğenir mi dersin? Sen bilirsin ha. Tüh ya. Bahar'ın parmağının ölçüsünü de almadık. Serçe parmağım kadardır herhalde. Deneyebilir miyim şunu? Şuna bakayım. Tabii efendim. Buyurun. Düşüne bakalım. Bakalım efendim. Hangisi? karıştırıyorsun sen Eylül Bekle burada Gelsene güzelim. Emine abla, otursana kız. Ne bakıyorsun? Olmaz. Otur dedim. Kaç gündür aç karnını doyuruyorum ben. Babamın hayrına mı? Karşılığını vermenin vakti geldi artık. Ama ben... Bak bana borçlusun. Evimi açtım sana. Ha ne olacak ki? İki gülüm kırıtacaksın. Hadi, otur dedim. Hadi. Gel şöyle gel. 그렇습 sure. Ey Allah'ım ya böyle iş mi olur acele acele iki ayağımı bir pabuca sokuyorsun. Anneciğim ben her yeri silip süpürdüm tozları da aldım. İyi o zaman hadi banyoya gelirler şimdi. Tamam. Allah hangisini giyeyim? Vallahi sana ne giysen yakışır. Ya kader ya elindeymişken benim hepsimi de tülyi versene. Hı, hmm, tamam tamam. E ama sen oralanma hadi damak kişini yapacağız. Hay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> oğlum. Senin kıyafetlerini de ütüledim. Hadi. Berat. Cüneyt'e söylemiş mi Kemal? Evde gerginlik çıkmasın diye aramadı herhalde. Gerçi ben aradım. Ama söylemedim Kemal'e. Gelemezse üzülmesin diye. Hmm. Ee nasıl olmuşum? Çok yakışıklı olmuşsun kardeşim. Çok yakışmış be oğlum çok. Vallahi tam olmuş Berat'a büyüktü bu paçası maçası hepsi tamam ama Vallahi bence gayet iyi ya. E abi hadi sen hazırlamamışsın. Bak geç kalacağız vallahi ya. Ben böyle gelirim ya. Ayıp ettin şimdi ama. Ya insan kardeşinin kız isteme şeyine böyle mi gelir? Ya kendi aramızda ama o kadar da değil. Hadi kalk abi hadi. Ben bir saçları yapayım geleyim. Sen de hazırlan o sırada. Oğlum. Zeytin gözlüğüm benim gelmek istemiyorsan söyle ben bir bahane uydururum. Yok gelirim önemli değil. Oğlum biliyorum. Ne düşündük başımıza ne geldi. Bahri sana isteyecektik ya. Tamam anne ben hazırlanayım. Allah'ım benim oğluma kuvvetle sabır ver. Kuvvetle sabır ver. baygın değil mi kız? Görmesin beni. Merak etme. Kıpırdayacak hali yok. Çok güzel kız be. Masum belli. Ne oldu? Ne yaptı da bu kadar öfkelendirdi seni? Seni ilgilendirmez. Evimdeyse beni ilgilendirir. Hadi anlat bakalım derdin ne bu kızla? Ayağıma dolandı diyelim. Bak kızım masum insanların günahını alma derim. Bunu sen mi söylüyorsun? Ne oldu? Başına taş mı düştü? Masum insanların günahını aldığında başına kötü şeyler mi geldi? Ee, yaşlandım artık. Gençlikte kaldı onlar. Vicdanım varmış demek. Şuracıkta dizlerine kapanıp ağlamıştım gözünü kırpmadan sattın beni babam yaşında adam. Seni ben adam ettim be. Yat kalk dua et bana. Bu hayatını bana borçlusun unutma. <laughs> ee kimseye borçlu değilim. Bu iyi insan numaralarını da kes. Yutmam. Ne mal olduğunu ikimiz de biliyoruz. Neyse sıkıldım ben. <laughs> Nerede kız? Önce mangar. Kız nerede? İçeride yatıyor. Yok burada. Yok mu? Bu. Derim titriyor ya. Hadi oğlum hadi. Hadi. Yok değil mi bizimkilerden arayan? Neyse. Böyle olması gerekiyormuş. Hadi gir oğlum hadi gir. Bahar şu yastıkları falan bir düzelt kızım. Tamam anne. Hadi oğlum çalsana. Çal. Çalıyorum. Çaldım. Geldiler. Vallahi geldiler. Bahar sen bir dur. kadar koş kapıya bak. Anne düzgünüm değil mi? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba sevgili teyze. Hoş geldin oğlum. Ben alayım onları. Öpeyim sevgili teyze. Hoş geldin, nasıl hoş? Hoş bulduk sevgim. Bacım gel üşüme. Gideceğin yere kadar bırakalım. Yok. Bacım gel üşüme bırakalım. Ya istemiyorum. Üşüme gel işte. <laughs> Haydi be. Allah kahretsin. Nasıl kaçırırsın kızı elinden? yapsak sana beş kuruş yok. Bağırıp durma yeter. Gözünü ondan ayırmayacaktın. Baygındı diyorum sana. Ha dur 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 burada. Koş git al kızı hemen. kaçtın evden be yavrum. Şu haline bak. Kalk. Kalk hadi kalk. Gel bakayım gel. Bırakın beni istemiyorum. Ah be yavrum. <laughs> ah be çocuğum. Koş yardım et kadına. Bizi aldığın yere bırakacaksın onları. Onu da bir taksi çağır. Al da üstü kalsın. gelsin. Ferman'la babanın işi varmış. Yemeğe beklemeyin diyor. Aman anne yemek yiyecek hal mi kaldı? Yıldız. Benim için hiç rahat değil. Ya bu gerçekten doğru söylüyorsa ya hamile ise. Yok anne sanmıyorum. İnşallah yanlış yapmıyoruzdur. Anne. Doktora gidelim dedim gelmedi. Son günlerdeki davranışlarını biliyorsun. Ya hamile olsa niye doktora gitmekten korksun? Hamile filan değil. İnşallah bizde yalan söylüyordur. Of. Bu ne ya? Benim gözüm görmez şimdi. ne bu? Yıldız, e söylesene ne oldu? Kan tahlili sonucu, Handan'ın. Ee, daha da nasılsınız? İyiyiz be komşum. Böyle de bir hoş oldu komşum. Ya, öyle oldu. Mehmet Kemal de anasıyla babasını çok istedi yanında ama... ...ne yapalım? Benimle idare edeceksiniz bugün. O ne demek öyle Nazoş? Sen de benim bir büyüğüm sayılırsın. Ne de olsa elinde büyüdüm. Sağ ol yavrum sağ ol. Ne yapalım? Kısmet böyleymiş. <laughs> Ne yaptı bu kız sana? Niye peşindesin? Seni ilgilendirmez. Sana söylediklerimi yap yeter. Ne yapmamı istiyorsun? Bana yaptıklarının aynısını yapacaksın ona da. Beni yani o ağzı pis kokan heriflere sunduğun gibi sunacaksın onu da. Beni düşürdüğün durumu onu da düşüreceksin. Karşılığı neyse veririm. Madem Mehmet Kemal'in kanından canından burada kimse yok. O zaman bu hayırlı işi de biz yerine getiririz. Oğlum sayılır nasılsa. Öyle Nazoş'um. Sen de Berat da benim ailem yerindesiniz. <laughs> Öyleyse ...gelelim sebebi ziyaretimize. Ben bakayım. Nasoş, Bahar bir kahve yapsaydı önce. <laughs> Doğru söylüyorsun, heyecandan ben onu unuttum. Yavrum, bir kahve yapıver hadi. Aa, Cüneyt abi... İyi akşamlar. Hoş geldiniz buyurun. İyi akşamlar. Geç kalmadım umarım. Abi. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç şöyle geç. Tam zamanında geldim. Biz de kahve faslına geçiyorduk. Buyurun. Abim. İyi ki geldin. Kardeşimin en mutlu gününde yanında olmayacağım da ne yapacağım? Hı? Serseri. Ben de bir kahve alırım. Gelin ona. Tabii. Hemen. Ee, neymiş Yıldız? Ne yazıyor? Anne. Pozitif. Pozitif? Yani? Handan hamile.